Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün N C T U'nun Baggy Jeans adlı M V T'sine bakacağız. Dilerseniz geçelim izleyelim. Buralar S M bayağı yardırıyor. Yani şu vakitler e, Rise'in çıktı N C T'nin. E, onu biraz birazdan izleyeceğim bu arada. N C T iki bin yirmi üç olsun, böyle bir video çıktı. Bayağı bayağı yapıştırıyor yani. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla N C T U hakkında veya N C T hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Let's go. Oh, wow. Vah. Çok iyi gözüktü. Taeyong. Ah, saçları renklerine bak. Ah. Hey. Hey. Uh. Bunun Tokyo, Tokyo'su ne zaman çıkacak ya bu? Vah. İyi. Vah. Fena duruyorlar he. Tam bakmak lazım. Vah. Sen ne olmuş oğlum sana böyle? Oha. Yemek karakteri gibi yemin ediyorum. Aa, beş kişi var sanırım sadece. Aa. Aa. Ay. Ah. Ey. Bak. Ah, baggy jeans. Baggy jeans ne demek acaba? Aa, T'nin olması bayağı hoşuma gitti bu arada. Doyoung da orada. Jaehyun da orada. Neyse, videonun sonu diyelim abi. Daha fazla N C T hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.